Herkese merhaba. Serhat'ın sonunda gerçeği öğrenmesini istiyorsanız, beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Serhat'ın durumu gittikçe zorlaşıyor, gururu, bazen yanlış olsa da, tüm kararlarını yönlendiriyor. Berrak'ın ihanetinden sonra Zeynep'le arasındaki bağ derin bir aşka dönüştü. Şimdi kızları gerçeği öğrendiği için aralarındaki yaralar yavaş yavaş iyileşmeye başlıyor. Ancak işler burada bitmiyor. Cihan, Zeynep'i kaçırmaya çalışacak ama Zeynep son anda kurtulacak. Zeynep, Ebru'nun para karşılığında Cihan'la işbirliği yaptığını öğrenecek ve ilk başta çok öfkelenecek, fakat daha sonra kız kardeşini çifte ajan olarak kullanmaya karar verecek. Öte yandan, Berrak komadan uyanacak ama kimseyi hatırlamayacak, bu da Serhat'ı daha da öfkelendirecek. Diziyi seviyorsanız, beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.